Şimdi bu yukarı hareketin en önemli ve en belirginlerinden bir tanesi e, hafta sonu özellikle cumartesiyi pazara bağlayan e, gece e, Trump'ın çok yoğun bir bombardımanı başladı biliyorsun. Çin'le tarifeler noktasındaki yumuşak tonlama, işte Suriye ile ilgili ve e, Filistin Gazze ile ilgili olumlu açıklamalar ve aynı zamanda da işte Perşembe günü Türkiye'de yapılması muhtemel bir kuzeydeki savaşla ilgili bir ılımlı açıklamalar silsilesiyle beraber zaten dün çok güçlü açıldık. Düzeltiyorum, pazartesi çok güçlü açıldık. Hı hı. Tabii bir de buna e, P K K'nın kendini feshetmesi ve silah bırakma haberiyle beraber içeride de hani önemli bir e, katalizör etkisiyle beraber çok ciddi ve ivmeli açıldık. Vallahi bir kere e, sevgili Gözde, yaşadığımız son bir buçuk ay önceki o siyasi atmosfer, hı hı. siyasi haber akışıyla beraber dokuz binlere doğru çok sert düştük. Yatırımcı psikolojisi, yatırımcı güveni, yatırımcının üstünde çok ciddi bir aşınma yaptı. Şimdi bunu yeniden geriye telkin etmek, yatırımcıyı yeniden piyasaya inandırmak ve ısındırmak elbette ki kolay olmuyor. Elbette ki zaman alacak. Bunu şuradan da görüyoruz. İşte geçen hafta önce bizim sekiz günlük hareketli ortalama dokuz bin yüz yetmiş iki geçildi. Ardından da sirküle bir şekilde, sert bir şekilde haber akışını da arkasına alarak geldik dokuz bin yedi yüzlere dayandık. Gözde, endeks dokuz bin yedi yüzlere dayandı ama küçük kağıtlar hala baskıda hı hı. ve yatırımcı mutsuz. Dolayısıyla borsadaki hareketin kalıcı olması bizim için çok, hareketten daha çok kalıcı olması önemli. Çünkü artık yatırımcının yüzü gülmesi gerekiyor. Çünkü neden? Bu yatırımcı bu Borsa İstanbul'a inandı, güvendi, geldi, pozisyonunu aldı. Bir şekilde jeopolitik riskler, içerideki siyasi haber akışıyla yatırımcı bir silkelendi.
Hı hı.
E bu ömür billah düş. Biz burada iki, o düşüşte de Uğur'la en zor günde bile yayın yaptık ve şunu dedik. Fiyat bir yerde kötüye doyar. Yatırımcı psikolojisi de bir yerde kötüye doyar. Önemli olan işte o noktalarda sabırlı olmak, inanmak ve doğru bir sistemle, temel ya da teknik doğru bir sistemle trendin içinde veya piyasada sürdürülebilir bir kazanç eğrisinin içinde olmak için piyasaya inanmaya devam etmek. Şimdi sen biraz önce güzel söyledin. Ya çok kısa zamanda dipten yüzde sekiz, yüzde yediye yakın bir prim yaptık.
Hı hı.
Birçok senet yüzde yedinin de üstünde prim yaparken bazı senetler dibe sanki yapışkanla yapıştırılmış gibi kalkmakta zorlanıyorlar. Tabii bunun sebeplerinden en önemlisi içeride zayıf gelen bilançoların sürmesi. İstersen buradan bir grafiğe geçeyim.
Hemen bakalım.
Trende girdik mi sorusuna oradan cevap vereyim.
Hı hı. dokuz bin yedi yüzler bizi trende getirdi mi acaba?
Evet. Şimdi bir kere dokuz bin kırk bölgesinde, yani aşağı yukarı üç yüz yetmiş yedi günlük altın sayı vardır. Bu altın sayıdaki bu dokuz bin kırk dört seviyesindeki tutunma sevgili Gözde bir buçuk ay kadar sürdü. E, Mart'ın ortasından e, aşağı yukarı Mayıs'ın başına kadar, ardından da biraz önce bahsettiğimiz haberlerle beraber önce dokuz bin yüz yetmiş iki, sekiz günlüğü geçtik ve sekiz günlüğü geçmemizle beraber yukarı yönlü bir momentum geldi. Şimdi dün ve bugün yüz kırk dört günlük hareketli ortalama dokuz bin altı yüz altmıştan geçiyor. Arkadaşlar, şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ee, Naime Hanım, mümkünse en yakın şekilde grafiği gösterin. Uzaklaşmak yerine yakın, daha da yani en mümkün şekilde bu kutunun içini gösterin. Bu çok önemli çünkü. Şimdi sevgili Gözde, burada dokuz bin altı yüz altmış desteği pazartesiden belen beri gelen hareketin önemli bir ara desteği. Biz dokuz bin altı yüz altmışların altında saatli ve günlük kapanış görene kadar olumlu tarafta kalmaya devam edeceğiz. Ve Borsa İstanbul'un kısada çok majör hedefi dokuz bin sekiz yüz seksen altı, ardından da on bin yüz yirmi yedi ve on bin dört yüz yirmi yedi olmaya devam edecek. Burada dokuz bin sekiz yüz ve on binlere doğru yukarı yönlü bir işlem takip ediyorsak, majörde özellikle day trade edenler, gün içi işlem yapanlar yüz kırk dört günlük hareketli ortalama olan dokuz bin altı yüz altmışın altındaki saatlik kapanışlarda aşağıdan gelen hareketin bir miktar düzeltme ihtiyacına büründüğü noktasının bir sinyalini alıp o noktada bir miktar nabız düşürüp bir miktar hmm, piyasa bir tık e, sanki gap'e doğru veya işte iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamanın dokuz bin beş yüzlere doğru bir düzeltme arzusuna giriyor hı hı. diyebildikleri sürece en azından aşağıyı kontrolünü elden bırakmamış olacaklardır. Bu anlamda dokuz bin altı yüz altmış ara destek, dokuz bin beş yüz otuz yedi, dokuz bin kırktan gelen hareketin ana tetik destek bölgesi.
Hı hı.
Yani bu hareket dokuz bin beş yüz otuz yedinin altına inmedikçe dokuz bin sekiz yüz seksen yedi, on bin yüz yirmi yedi radarda jilet gibi duracak. Tamam. Ama o dokuz bin altı yüz altmıştan sonra dokuz bin beş yüz otuz yedide kırılıyorsa orada bir miktar karlı ya da zararlı pozisyonları gözden geçirip bir risk noktasında risk değerlendirmesi yapmak doğru bir disiplin olacaktır. Neden? dokuz bin beş yüz otuz yedinin altında Borsa İstanbul'da yeniden dokuz bin üç yüz hatta ve belki de dokuz bin iki yüzlere doğru baskı alma riski artabilir. Burada yapacağımız şey dokuz bin altı yüz altmışın üstünü olumlu, dokuz bin beş yüz otuz yedinin altını ise bir miktar riski artık kontrol altına almam noktasında yönetmek doğru bir teknik disiplin olabilir.